Yıldızeli, Okul Yurt Yağlıdere tam Beşiktaş'ta Rıza Çalımbay var. Tam onun köyünden anne tarafı.
Benim büyük oğlum, Oncu oğlum var. Atakent'te oturuyor. Akasya.
Kaçıncı tam?
Onur Market'in karşısı.
O yakın.
Orada. Benim ofis de Hazal'da. Ben 3 ay önce oğlum belge aldı. Mali müşavir ruhsatı aldı.
Allah hayırlı kazançlar nasip eylesin. Yolu açık olsun. Dilerim inşallah mutlu mesut görün. Bizim meslek her geçen gün zorlaşıyor.
Bir dakikaya geliyor.
Ama etkiliyor yani çocuk seyrettiği de olabilir.
Kadıköy'de TKP'nin çalışmaları öyle bir başladı ki o bir tane vardı ya.
Sevdikleri çocuklarımızın sevdikleri işi yapmaları lazım. Para da önemli tabii de.
Sevdiği için
Yapmadan Sevmediğimizde muhasebe mesela sevmeden yapma şansımız var mı? Ancak metozeri yaparız belki de. Ama sevmediğin işte başarılı olmak da zor. Devam ettirmek de zor.
Büyük şehirde çok örgütlü onlar. Yani disiplini bozmuyorlar. Yukarıdaki ne derse direkt oraya gidiyor. Büyük şehirlerde
Ben 84'te büro da var İstanbul'da bilmiyorum.
Umarım aday çıkarmazlar.
Biz bu meslek kanunu çıkmadan önce bizim bir fikrimiz vardı, bir ortağımız vardı.
Öyle değil mi abi?
Kanun çıkmadan önce kapattık ofisi.
Dem diyorum aday çıkartırsa
Sonradan tabii elimizde kaldı her şey. Sonradan tekrar devam etmek zorunda kaldık. İşte belge melge de yok, yetki belgeleri falan.
o zaman İmamoğlu'nun işi gerçekten zor. Çünkü ciddi bir orada bir kayıp olacak.
86'da şeyde Beşiktaş'ta yerden döktü yani giderken İstanbul'da İsmail abi.
Yaşadılar yaşadılar.
Ben annem evet yakın. Hatta bizim bir kökenimiz babamın, ben baba tarafını daha çok benziyorum. Baba tarafı Elbistan, Arap göçmenleri var. Maraş'ta. Annesi Malatya kökenli. Oradan göç vermişler. Babasının da Akçaabat. Oradan gelmişler. Onlar aslında de var, hem köylü evleri var. İşte orada köyde olunca her şeyi elinin reçelini yapmış, getirmiş. Ben de sevmiyorum ki olsun, doğan yer. Demiş artık Ayvalık'ın her şeyin reçeli ona koyuyor cumartesi pazar günü buradaydı kahvaltıda. Ya bizim reçelleri, her çeşit reçeli mi diyor. Eşimle. Tekirdağ Saray'da ama güzel bir aile yani.
Değerli meslektaşlarımız, değerli stajyerlerimiz, Bakırköy İlçe Temsilciliğinin düzenlemiş olduğu kahvaltı etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. Bugün bizlerle birlikte olan çok değerli misafirlerimizi size takdim etmek isterim. İSMO Başkanımız Sayın Erol Demirel. Haksız Rekabet Kurulu Başkan Yardımcımız Sayın Ali Çelik. Stajyerlerle İletişim Komite Başkanı Sayın Emre Görgün. TÜRMOB Sürgen Başkan Yardımcısı Sayın Ziya Lisanlı. TÜRMOB Dijitalleşme Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Erhan Sular. Önceki dönem TÜRMOB Genel Başkanı Sayın Masis Yontan. Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneği Başkan Yardımcısı Sayın Durmuş Aksoy. Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneği Beyoğlu Şube Başkanı Sayın Zekiye Ağaca. Sanal Ofis Değerli Yöneticisi Sayın Talat Evni ve Mine Evni. Açış konuşmasını yapmak üzere ilçe temsilcimiz Sayın Hüseyin İpek'i davet ediyorum.
Değerli Oda Başkanım, TÜRMOB Sürgem Başkan Sekreterim, Haksız Rekabetle Mücadele Kurulu Başkan Yardımcım, TÜRMOB Dijitalleşme Kurulu Başkan Yardımcım, önceki dönem TÜRMOB Genel Başkanım, İSMO Stajyerlerle İletişim Komite Başkanım, değerli dernek başkanlarım, değerli temsilcilerim, değerli eğitmenlerimiz, değerli temsilci yardımcılarım, sizleri şahsım ve ilçem adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Aynı zamanda mesleğe ilk başladığım günden itibaren kendileriyle tanışmış olmanın onuru ve gururunu yaşıyoruz. Değerli basınımız, İktisadi İşletme, Nusret abi hoş geldin. Evet, değerli meslektaşlar, değerli dostlar, değerli başkanlarım. Çok zor günler geçiriyoruz. Bu ifade artık alışılageldi. Demek ki bu toprakların kaderinde bu zorluklar var. Ama bugün yine bir kış günü, Şubat'ın ilk günü, ikinci günü. Yine hava çok güzel, yine bir güneş. Dolayısıyla her şeye rağmen hayat devam ediyor. Çok acı kayıplarımız var. Hakkı abimizi kaybettik. O da çalışanımızı kaybettik. Şehitlerimiz oluyor. Tüm canlarımıza, kaybettiğimiz canlarımıza Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. Başsağlığı, yakınlarına başsağlığı diliyorum ve sabır diliyorum. Şehitlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Ülkemizin başı sağ olsun diyorum. Dilerim bunlar hep umuttur, bunlar hepsi. Dilerim son bulur, tekrar olmaz. Evet, ilçe temsilciliği olarak sizleri bugün burada görmek bizim için gerçekten bu yapılan mücadelenin en güzel duygusu. Sizleri ofisinizden çıkarıyor olabilmek bizler için bir başarı. Sizlerin buraya gelmesini sağlamış olmak, sizlerle beraber olmak, sizleri görünce hem onur duyuyoruz, hem gurur duyuyoruz, hem mutluluk duyuyoruz. Çünkü çok zor bir iş yapıyoruz değerli meslektaşlar. Çok zor bir iş yapıyoruz.
İktisadı yönetiyoruz, ekonomiyi yönetiyoruz. Müşterilerimizin her alanında varız. Bazen özel alanlarına dahi giriyoruz. Yani bazen avukatlara sorulması gereken sorular bile bize geliyor. Dolayısıyla bütün oradan gelen stresi biz yönetmeye çalışıyoruz. Biz de istiyoruz ki bu meslekte biraz kendimize özel alan olsun. Özel alan içerisinde kendimize özel vakit ayıralım. Dostlarla birlikte olalım. Dostlarla kendi duygularımızı paylaşalım. Sorunlarımızı paylaşalım. Çünkü paylaşılan her şey daha da anlamlı kılınır. Eğer sevgimizi paylaştıkça artırırız, üzüntümüzü paylaştıkça da azaltırız. Dolayısıyla bugün burada hem bir sevgimizi paylaşacağız, artıracağız, hem de üzüntümüzü paylaşıp azaltacağız, sevgimizi artırmış olacağız. Önümüzdeki haftalar Sevgililer Günü. Bu arada sevginin doğduğu her yerde, sevginin olduğu her yerde Sevgililer Günü kutluyorum. Tebrik ediyorum şimdiden. Değerli meslektaşlar, değerli dostlar, değerli başkanlarım, ilçe etkinliklerimizde ağırlıklı eğitim etkinliklerimiz devam ediyor. Odamızın eğitim planlamasına eş zamanlı olarak TESMER eğitimimizde eğitimlerimiz başladı bildiğiniz gibi. Öncelikle enflasyon muhasebesiyle başladık. Yine aynı şekilde enflasyon muhasebesiyle önümüzdeki günler sizlere de duyuruları yapılacak, devam edecek. Diğer taraftan farkındalık eğitimlerimiz var. Tabii ki bizim mesleğin gereği olduğu için her alanımızda eğitim oluyor. Eğitimin biraz dışına çıkmak adına sosyal etkinlikler yapmaya devam ediyoruz. Ara ara bowling turnuvası koyuyoruz. Çok da güzel katılım oluyor. Bowling'e ilgisi olan meslektaşları bekliyoruz. Yine müzik alanında merak olan ve ilgilenen Sefa Üstadım oradan kendini işaret ediyor. Çok güzel bağlama çalıyor kendisi. Sesi de çok güzel biliyorum. Bir gün dinleyeceğiz Sefa Üstadım'ı. Dolayısıyla müziğe ilgisi olan meslektaşlarımız var aramızda. Ritim dersi alan meslektaşlarımız var. Bağlama eğitimi alan meslektaşlarımız var. Ve aralıksız da devam ediyor. Ara ara katılıyorum onlara, keyif alıyorum. İlgisi olan arkadaşlar da bekliyoruz. Aynı zamanda öteden beri devam eden tenis etkinliğimiz var. Her toplantıda söylüyorum, tenis etkinliğini öncelikle kadın meslektaşlarımız istemişlerdi. Biz erkekleri aralarına almamışlardı. Sonradan dediler ki olmaz, sizlerle beraber yapalım bu işi. Sonra bu yeni dönemde erkek ve kadın meslektaşlarımız tenis etkinliğine başladı ve devam ediyor. Çok da güzel bir alan, çok farklı bir alan, özel bir alan tenis. Aramızda tenisi iyi bilen üstadlarımız var, başkanlarımız var. Onları da izledik. Gerçekten keyifli bir alan. Sizlere de şiddetle öneririm.
Değerli meslektaşlar, tabii ki sadece mali müşavirlik yapmak, mali müşavirlik mesleği alanı içerisinde kalmak, dünyayı oradan soluklamak çok da anlamlı gelmiyor bana. Dünyanın her alanında, yaşamın her alanında olmak gerekiyor. İlçemizde bulunan STK'larla bazen bir araya geliyoruz. Geçmiş dönemde LÖSEV'le birkaç kere bir araya geldik. Onların duygularını hissetmenin çok değerli ve anlamlı olduğunu biliyorum. Diğer taraftan KASDER'le, Gözder'le bir araya geldik. Yaşlılar yurdumuz vardı ilçemizde. Maalesef üzülerek dile getiriyorum, kapatıldı ve bina yıkıldı. Detaya girmeyeceğim. Diğer taraftan Çocuk Esirgeme Kurumu var komşu ilçemizde biliyorsunuz. Odamızın da katılımıyla oradaki çocuklarımıza hediyelerimizi götürüyoruz. Sizlerin katkılarıyla çok sağ olun. Gerçekten çok anlamlı. Ara ara orayı da ziyaret ediyoruz. Yine önümüzdeki günlerde oradaki çocuklarımızı yine ilçemizde bulunan akvaryumu gezdireceğiz. Yine sizlerin katkılarıyla olacak bunlar. Oradaki yaklaşık 20-25 tane çocuğumuzu akvaryumu gezdireceğiz. Oradaki dünyayı hissettirmeye çalışacağız. Onların duygularını yaşamaya çalışacağız. Bütün bunlar tabii sizlerin katkılarıyla oluyor değerli meslektaşlar. Sizlerin yardımlarıyla, sizlerin talepleriyle oluyor. Sizlerden gelen her türlü öneri, talebi, eleştiriye açığız. Lütfen ne olur bu konuda ilçemize, odamıza her konuda eleştirilerinizi, önerilerinizi bekliyoruz. Sözlerimi fazla da uzatmak istemiyorum. Bugün aramızda çok değerli konuşmacılarımız var, başkanlarımız var. Çok değerli bilgileri olacak sizlere. Değerli meslektaşlar, bütün bu etkinlikler, bütün bu çalışmalar temel sebebi sizlere dokunabilmek, sizlerle bunları paylaşabilmek. Tabii ki sizlerin katılımıyla, katkılarıyla bu etkinlikler anlamlı kılınıyor. Tekrar hepinize bugün burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bugün buranın hazırlanmasında emekleri geçen, bütün etkinliklerde, bütün çalışmalarda emekleri geçen temsilci yardımcı arkadaşlarıma huzurlarınızda ayrı ayrı isimlerini de zikrederek, söyleyerek teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten canla başla kendi ofislerindeki bütün işini gücünü bırakarak, emeklerini vererek, bazen özel durumlarını da bir tarafa bırakarak, rahatsızlıklarını bir tarafa bırakarak buradaki o güzel özveriyi bütün çalışmalarında emeklerini esirgemeden burada çalışmalarını yapıyorlar. Kendilerine ayrı ayrı teşekkür ederim. Demin de zikretmiştim, Stajyerlerle İletişim Komite Başkanımız, aynı zamanda bizim temsilci yardımcımız Emre Görgün. Teşekkür ediyorum kendisine. Bugünün kahramanı Burcu Krem Aldemir.
Ali Ay, Emre Kılıç, Emine Köroğlu, Erol Aslan, Selda Doğan, Serkan Gökyıldız, Kemal Harputluoğlu DJ'miz bugün sağ olsun, sesle kendisi ve Reşit Esin, kendilerine teşekkür ediyorum. Bir teşekkürü de ilçe etkinliklerimizde, ilçe çalışmalarımızda, ilçe temsilciliği olarak her konuda kapılarını sonuna kadar açan Oda Başkanımız Sayın Erol Demirel'e sağ olsunlar, var olsunlar. Oda Yönetim Kurulumuza, oda çalışanlarımıza ve oda eğitmenlerimize teşekkür ediyorum. Ve bugün de bizlerin kahvaltı hazırlama sürecinde emekleri geçen Dilek Pastanesi ve yönetimine ve çalışanlarına teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Özellikle Seval kardeşimize canla başla çalışıyor sağ olsun. Kimseyi aç bırakmamak adına. Ve bugün bizlerle beraber olan, burayı anlamlı kılan, katılımlarına katkı sağlayan, ikramlarıyla bizleri sevindiren Sayın Sanal Ofise ve yönetimine, Mine Hanım'a teşekkür ediyorum. Her zaman bizlerle beraber. Kendisi güvenli bir adres, onu da dile getirmek istedim. Saygılarımı sunuyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum.